Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde Ekim ayı indirimleri başladı. İndirimler 1 ila 15 Ekim tarihleri arasında geçerli olacak. Peki hangi ürünlerde indirim oldu? İşte fiyatlar. Elma Golden Star King, 9 TL 90 kuruş. Aoç Ankara Süzme Çiçek Balı, 850 gram, 69 TL 90 kuruş. TK Fermente Dana Kangal Sucuk, 139 TL 90 kuruş. TK Dana Kokteyl Sosis, 200 gram, 18 TL 25 kuruş. ESK Gövde Tavuk Kilo, 31 TL. ESK Tavuk Sarma Kilo, 42 TL 25 kuruş.
Torku süzme peynir, 850 gram, 48 TL 90 kuruş. Tarsüt az yağlı beyaz peynir, 500 gram, 25 TL 90 kuruş. Torku yağlı süt 1 litre, 14 TL 50 kuruş. Torku yarım yağlı süt 1 litre, 13 TL 50 kuruş. TMO ayçiçek yağı, 5 litre, 135 TL. TK Anadolu un, 1 kilo, 9 TL 90 kuruş. TKK un, 1 kilo, 9 TL 90 kuruş. TMO kırmızı mercimek 1 kilo, 18 TL 50 kuruş. Işıl tuz, 750 gram, 2 TL 75 kuruş.
TKK dondurulmuş bohça mantı, 400 gram, 17 TL 90 kuruş. TK tiryaki siyah çay, 1 kilo, 59 TL 90 kuruş. TMO pirinç, 2 kilo, 27 TL 50 kuruş. TK toz şeker, 2 kilo, 34 TL. TKK kakaolu fındık kreması, 500 gram, 23 TL 90 kuruş.